Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çukuru bayağı genişlettim. Son bir sıra kaldı. Şunun da şarjı yeterse burayı da yapacağım. Daha sonra dinlenmeye gideceğim. Hadi artık bitsin ya. Şöyle.
Kolay gelsin abi, kolay gelsin.
He, sağ ol Sakarcığım, hoş geldin. Kolaysa başına gelsin.
<laughs> Çalış lan, çalış çalış.
Bak bak bak, bana çalış diyor. Gel de aşağı sen çalış biraz. Vallahi yoruldum ya.
Yok yok, benim işlerim var. Adam geldi, kamyonu bıraktı, evin önüne taşımamız lazım. Hadi gel gel.
Kamyonu orada mı bıraktı?
He, anahtarı da bana verdi.
Anahtarı sana mı verdi? Çabuk at onu aşağıya. Sende kalmasın kamyonun anahtarı. Ver onu bana.
Yanıma gel ya, Allah Allah, bana ne, vermem yoksa.
Ya Sakar şu sırayı bitirmem lazım. Baksana. Toprak burası da.
Ya sonra halledersin, hadi gel gel.
Tamam dur, azıcık daha yapayım geliyorum, bekle. Oradaki köylüler 2 saattir beni izliyor. Sanki film izliyorlar ha, şunlara bak, arkandakilere bak.
Onlar ne yapsın ki abi? Onların da işi zaten sadece tarla.
Biz burada inşaatla uğraşıyoruz arkadaşlar. Köylüler bizi izliyor. Bu arada hepiniz hoş geldiniz Doktor ailesi. Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu elimdekinin şarjı bitmek üzere. Azıcık daha yapayım. Sonra yukarı çıkacağım.
Hadi bekliyorum bekliyorum, hızlı ol.
Tamam tamam bekle, bitti bitti. Şu kadar yapayım.
Ben de şu ihtiyaçları söyleyeyim. Oo, işler iyi gidiyor, işler iyi gidiyor. Kamyonu falan şarj ediyor bu. Oo, güzel güzel.
Tamam bu kadar yeter ya. Arkadaşlar devamını birazdan yapacağım. Biraz dinlenmem lazım. Şu kamyonu da evin önüne çekeyim. Bunları şöyle yapayım. Geliyorum bekle. Bak bak bak, köylüler hala burada. Lan bana bakın köylüler. Gidin lan buradan, yürüyün evinize.
Hani biz seni izlemeyi sevdik, kızma la bize ne olur.
Ya arkadaşlar ya seni izlemeyi seviyoruz diyorlar. Bu arada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yeni bir köy bulduk. Bu köyü artık şehre çevireceğiz. O yüzden inşaat yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Heh, kamyon burada. Anahtarı ver bana.
Ha, anahtar.
Ver bakayım anahtarı. Şöyle binelim kamyonumuza.
Hadi bin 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 bin.
Bismillah. Heh, çalıştı.
Dur. Tamamdır, dur, kapıyı kapat, kapıyı kapat, dur. Kapıyı kapattım.
Ört kapıyı.
Tamamdır, dur. Hadi gel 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 gel.
Geliyorum. Geliyor mu?
Gel gel. Gel gel gel, devam et devam et devam et devam et devam et. Dur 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 dur. Biraz sağa git, biraz sağa git, çok az sağa git.
Lan sağda adam var, olmaz, sola götüreyim bari.
Tamam, biraz götür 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 götür. Sola götür biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam, biraz sağ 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 sağ.
Çık önümden, çık önümden.
Dur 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 dur.
Heh, tamam.
Tamam, iyi.
Tamam burada dursun. Bana bak, bunun dorsesini de Ahmet amcanı ara. Getirsin taksın, tamam mı?
Tamam tamam.
Oh, şu anahtarı da alayım da bari cebimde kalsın. Sakar ben çok yoruldum abim ya. Sabahtan beri çalışıyoruz, görmüyor musun?
Tamam, sen yemekleri al, ben de gideyim masayı hazırlayayım.
Yemek mi? Ne yemek istiyorsun?
Ya valla patates istiyorum ben.
Patates mi istiyorsun? Dur bakayım patates var mı? Tarlalara bakacağım, bekle. Bana bak, yumurta da getireyim mi?
Getir getir. Kızartıp yerik.
İyi tamam. Lan yumurta kızartılmıyor ya. Neyse arkadaşlar. Bu arada sizler dediğim gibi tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Video umarım hoşunuza gidiyordur. Videomuzu beğenmeyi unutmayın doktor ailesi. Biraz patates bulacağım. Aha varmış valla.
Biraz da yumurta bulacağım. Bizim tavuklarımız vardı. Nerede onlar ya? Şöyle bakayım. Aha oradalar. İnşallah yumurtaları vardır. Bakalım bir. Aa vallahi yumurtlamışlar. Bir tane buradan. Tavukçuk kusura bakma, yumurtanı alacağım. Kızma bana. Bunu da aldım. İki tane yumurtayı pişirsek yeter ya. Gerçi arkadaşlar bunları haşlamamız lazım. Ana bu köylüler nereye gidiyor lan böyle? Hey köylü. Köylü bana bak. Ne sırası lan bu böyle? Nereye gidiyorsunuz siz gene?
Aynen ben de bilmiyorum ki abi valla.
Nasıl bilmiyorsun ya? Şu öndekine soralım. Köylü bu sıra ne sırası? Nereye gidiyorsunuz?
Bilmiyorum. Bizi buraya getirdiler.
Ya Allah'ım nasıl bilmiyorsunuz ya? Bu köylüler var ya, yemin ediyorum kafayı yemişler ya. Neyse şuradaki köylüye sorayım. Durun bakayım. <gasps> O ne lan, orada portal var. Nereye gidiyor lan bu? Aa, bu ne lan böyle? Anam. Ha, bu ne lan böyle? Anam lan hayal mi gördüm lan ben az önce? Bir dakika, o ne öyle? <gasps> Lan Sakar az önce oradaydı. Ana bu ne lan böyle? Ağzı açık canavarlar. Arkada bir gemi. Şuna bakın, bu nasıl Sakar bebek lan? Arkadaşlar Vidil iskeletine benzemiyor mu bu? Neyse Sakar'a haber vereyim hemen. Şu yumurtaları verin bakayım. Allah. Lan bu köylüler galiba hipnoz olmuş. Şunlara baksanıza. Burada da bir portal var. Allah Allah. Lan var ya kesin burada bir şeyler dönüyor. Neyse arkadaşlar gidip hemen Sakar'a haber vermem lazım. Şu yumurtaları şöyle yapayım. Bunları deve götüreyim. Heh, heh, heh. Hemen gitmem lazım şuradan. Sakar, Sakar, Sakar.
Yemek isteriz. Yemek isteriz.
Tamam dur, al patatesini. Bana bak.
Aa, patates.
Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var, bana bak.
Ne oldu yine ya?
Sakar, İleride bir sürü köylü vardı. Siz nereye gidiyorsunuz dedim. Bilmiyorum dedi. Öbürüne sordum. O da bilmiyorum dedi. Bir de baktım ne göreyim. Sana benzeyen biri var lan orada. Aynısı.
Aynen aynen, bana benzeyen birisi var. Abi otur ya, açlıktan valla beyni dönmüş.
Ya Sakar vallahi benim beynim falan dönmedi ya. Gerçekten gördüm bak, gerçekten.
Ya abi çok fazla çalışmışsın, sen bir git uyu ya. Allah Allah, benden ne olabilir sanki?
Ya Sakar tamam yemeği falan boş ver şimdi, gel benimle. Madem bana inanmıyorsun gel kendi gözlerinle gör. Gel benimle. Gel gel gel.
Tamam geliyorum ya, bari silah al, silah al ya, Allah Allah. Şimdi yok karşımıza bir bela çıkacak.
Ver bakayım silahı bana. Mermisi var mı? 15 tane. Tamam yeter. Arkadaşlar yemin ediyorum gördüm ya. Vallahi gördüm, inanmıyor bana hala. Lan Keltoş bana niye inanmıyorsun sen?
Hani lan, hani lan? Ben sana niye inanayım?
Bak
Hep bana yalan atıyor.
Tamam, eğer benim dediğim doğruysa yorumlarda şey yazıyorlar. Abi Sakar bebeği sünnet et yazıyorlar. Seni sünnet ederim bak.
Hayır sen beni trolledin. Dövmediğime dua et.
<laughs> Arkadaşlar bu arada dünkü videoyu izlemediyseniz videonun sonunda iki tane video çıkacak, onlara tıklarsınız. Neyse gel bakalım, gel gel. Bak bakayım hiçbir şey yok mu? Bak köylülere bak, portala bak, canavarlara bak. Aa burada, aa burada, vallahi burada.
Allah bu ne lan?
Ne oldu? Ne oldu? Niye kaçıyor? Ne oldu?
Öldürek öldürek öldürek. Allah.
Sakar, oğlum bu Wither iskeletine benziyor lan. Oradan mermi yetişmez. Dur dur sıkma, dur bekle, ne olduğunu anlayalım.
Bana benziyor lan bu.
Arkadaşlar ben de onu diyorum, baksana. Dur bir sana bakayım. Bir sana bakayım. Bir ona bakayım. Lan dişiniz bile aynı. Vallahi her şeyiniz aynı.
Oğlum ben bunu öldürürüm lan. Sen kimsin lan?
Lan Sakar dur sıkma, dur dur. Arkadaşlar bunlar ne acaba? Sakar canavar. Oğlum bu ne lan böyle? Aa Sakar Sakar.
Aa!
Aa, aa, aa. Arkadaşlar arkadaşlar.
<laughs>
Gülme lan, gülme lan. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Oha!
Aa! Gelin lan buraya. Sakar bunlar çok hızlı hareket ediyor.
Abi geber!
Geberin lan. Aha bu da geberdi. Gelin lan buraya.
Am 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 am.
Aa, aa, Sakar, Sakar yardım et. Geberin lan.
Gebertiyorum gebertiyorum.
Allah, bu ne böyle arkadaşlar, şunun tipine bakın Allah. Bana sıkma, bana sıkma. Geberin lan. Hepiniz gebereceksiniz.
Saldır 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 saldır.
Saldırıyorum, gel lan buraya. Sen de gel. Aa, bırak Sakar. Heh, tamam onu da öldürdüm. Heh. Sakar bu kaldı.
Sen kimsin lan?
Sakar bu konuşuyor mu acaba? Lan bana bak, sen de kimsin? Konuşsana bizimle.
Ben Sakar.
Nasıl Sakarsın lan sen? Sakar bu, ben Sakar diyor. Hanginiz Sakar lan, doğru söyleyin. Öldürürüm lan siz ikiniz de.
Lan benim bebek sesim var, bunun karı sesi var. Seni gebertirim lan.
Geber lan. Git lan buradan. Allah Sakar.
Oha!
Allah hayalet hayalet. Ah, ah. Sakar, Sakar yardım et.
Geber lan!
Geber. Aha elmas düştü bir sürü Sakar. Aha bu ne böyle?
Allah! Abi hepsini al, hepsini al.
Arkadaşlar bu neydi böyle? Ulan Sakar. Bana bak, gel bakayım buraya. Gel gel gel.
He?
Senin başının altından çıkıyor bütün şeyler değil mi?
Bak sen döverim ha, sen beni çağırdın.
Ya Sakar ne bileyim. Arkadaşlar kafam karıştı bir an ya. Bana bak, bu köylüler nereye gidiyor?
Bilmiyorum ki abi valla.
Arkadaşlar Nether portalı var. Bu köylülerin burada ne işi var? Lan bana bak köylü. Siz niye bu portalın başında bekliyorsunuz?
Anne vallahi bilmiyorum bile para verdiler geldik.
He, Sakar anladım. Az önceki adam vardı ya. Kesin o bunları götürüyor. Ben sana söyleyeyim. Vallahi iyi ki öldürdük.
Abi benim aklıma bir şey geldi. Dur, aklıma bir şey geldi, aklıma bir şey geldi. Abi bu sandıklar var ya, bu sandıklar. Bunları nedir portaldan götürüyorlar. Sandık olarak dönüştürüp buraya getiriyorlar.
Ha olabilir evet. Köylüler gidiyor, yerine sandık adamlar geliyor. Tamam tamam, çözdük bu olayı.
Lan gitmeyin lan, gitmeyin lan. Dur kapat abi burayı, kapat kapat.
Sakar şunların ruhlarını topla. O portalı hemen kapatmamız lazım arkadaşlar. Geliyorum bekle. Kıracağım o portalı. Şöyle kıralım arkadaşlar. Umarım bu kazma işe yarar. Hadi kırıyorum kırıyorum kırıyorum, az kaldı. Hadi kırıl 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 kırıl. Hadi az kaldı.
Anne ne yapıyorsunuz ya, para kazanacağız biz.
Heh, susun lan, bu portala giriş yok bundan sonra. Kapatıyoruz burayı. Kapandı kardeşim, hadi evinize.
Bak girmeyin ha. Hepinizi öldürürüm lan, kafanıza sıkarım.
Sakar öldürme köylüleri. Niye öldürdün?
Abi vallahi gitti ya.
Ya Sakar boş yapma ya. Neyse dur bakayım neler çıkmış. Oha, Epic Magic Loot Case 16 tane. 64'lük elmaslar. Bir sürü elmasım oldu. Oha bir de Bed of Holding. <gasps> Sakar! Sakar zengin olduk. Allah çarpsın zengin olduk.
Ne oldu lan?
Gel gel gel. Oğlum içinde bir sürü şans bloğu var bunun.
Ver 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 ver.
Arkadaşlar şunlara bakın. Tamam dur bekle, dur bölüşeceğiz, dur bekle. Bu senin, bu senin, bu senin.
Hey.
Al 8 tanesi senin. Elmasların da yarısı senin. Gerisi benim ama ona göre.
Tamam ben açıyorum, hadi görüşürüz.
Dur bekle, birlikte açalım, bekle gitme. Arkadaşlar bu arada umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün efsane bir macera yaşadık. Vallahi Sakar'a benzeyen Wither bulduk ya. Daha başımıza neler gelecek acaba?
Abi bana bak.
Ya Sakar şu görünmezlikten çık ya.
Görünmezlik olmadım. Hele Porsche içtim.
Tamam, görünmezsin şu anda Sakar. Sadece kaskınla zırhın bir de şans bloğu gözüküyor.
Tamam tamam, süt içeceğim, dur süt içeyim, süt süt.
<laughs> Arkadaşlar ben de açacağım, bakalım ne çıkacak, hop. O Hero Villager. Aa köylüye bak. <gasps> Sakar. Oha şuna bak. Arkadaşlar.
Ne oldu?
Sakar zırhlar çok fena. Aşırı güzel zırhlar veriyor bu. Neyse kalsın bu köylü burada. Bunu açalım arkadaşlar.
Tamam. Ben bir süt içeceğim ya.
Hayır! Hayır! Hayır patlama. Ya of ya, her yer mahvoldu ya.
Oo.
Neyse köylüye bir şey olmadı Allah'tan. Köylü yaşıyor. Aç bakayım ne çıkacak. Ulan ne güzel kılıç çıktı. Bekle ben de çıkaracağım. Şunu açayım. <gasps> Oha! Oha çıkan şeylere bakın.
Oo abi.
Lucky Sword.
Abi dur sana, abi bir şey yapacağım abi sana. Dur sana, dur sana, dur sana.
Dur ya.
Öyle dur. Gözünü kapat, gözünü kapat.
Kapattım gözümü.
Gözünü kapattın mı?
Hayır kapatmadım, yalan söyledim.
<laughs>
<laughs> Git peşimden. Ben de açacağım Sakar. Şunu da açalım arkadaşlar.
Ya bu ne ya, bu ne ya?
O chain zırhlar çıktı. Şunu açalım. Ay gene Hero Villager çıktı. <gasps> Oha.
Oha abi elindekine bak.
Sakar onu bunu boş ver. Bu Hero Potion veriyor. Ben bundan alacağım arkadaşlar. Ha başka vermiyor. Bir tane de olta alalım arkadaşlar şöyle. Tamam. Bunları şimdi test edeceğim birazdan. Bir tane de bunu açalım.
Ben zengin oldum, zengin oldum.
Sakar al al benden sana hediye. Bak.
Senin elindekine baksana.
Gördüm, bayağı güzel kazmaya benziyor. Oha kılıca bakın. Satır çıkmış lan Sakar'a. <laughs> Tipine bakın şunun.
Ha.
Neyse ben de bunu açayım. Et çıktı. Sakar etleri topla, akşam etli yumurta yaparız. Etleri topla evden.
Tamam tamam tamam. Şunları alsana bak, bunu alsana. Bunu bir giy, ne oluyor bak. Canına bak, canına bak, canına bak.
Ver bakayım bir. Hop. Oha canım arttı. Arkadaşlar boynuzlu bir adama dönüştüm. Aa yumurta. Elmas. Elmas aldım. <laughs> Şunu çıkartalım arkadaşlar. Madenci kaskını takacağım. Bu daha güzel duruyor. Şimdi birkaç tane daha açalım. Ondan sonra yavaştan videoyu bitirelim. Şunu da açayım. Aha ya, aha şey çıktı.
Oha, çok hızlı kırıyor.
Şimdi Sakar'a bir tane ok atalım. Olmadı bir şey. Olmadı bir şey.
Bir tane ben de vurayım, ben de vurayım, ben de vurayım.
<gasps> Oha tek attı. Ulan Sakar şimdi kızdım işte, gel buraya.
Neredesin öldüreceğim seni, gel buraya.
Öldüreceğim seni. Gel buraya, kim kimi öldürürse Sakar bebek gel buraya. Bunlar kalsın arkadaşlar.
Dın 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 dın.
Gel buraya. Uzaklaş. Aha. Aha Sakar'ı düşürdüm. Geber Sakar. Gebereceksin.
Öldüreceğim.
Öleceksin Sakar. Git buradan. Aa golem bana geliyor. Ah golemi öldürdüm. Allah ne çıktı lan öyle. Sakar dur, Sakar dur, tamam dur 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 dur.
Gel buraya.
<laughs> Geber. Oha. Arkadaşlar.
Kaçamazsın.
Aa, oha tek atıyor bana ya. <laughs> Neyse.
<laughs> Abi köy gidiyor, köy gidiyor.
Nasıl köy gidiyor?
Yardım et.
Tamam geliyorum, dur dur. Allah köy yanıyor arkadaşlar. Köyü söndürmemiz lazım. Koş koş koş, itfaiye haber ver, itfaiye.
Söndür, köyler yanıyor, köyler yanıyor.
Allah köylüler yanmayın köylüler. Söndür söndür söndür. Oh be.
Ha tamam tamam tamam, onu bir daha kullanma, onu bir daha kullanma.
Tamam bir daha kullanmayacağım. Son bir tane daha şans bloğu açacağım arkadaşlar. Aha bu arada tavuk yumurtladı. Şu yumurtayı da alayım. Şunu açalım.
Ben de köyü düzeltiyorum.
Aa Sakar. Fener çıktı. Bu işimize yarar arkadaşlar. Neyse şu çıkan oltayı deneyeceğim. Şans oltasıymış. Bakalım şanslı mıyız bugün?
Hadi bakayım arkadaşlar, bakalım ne tutacağız denizden. Hadi bakayım, balık gelmiyor hala. Ha geliyor. Hop. Ana balon balığı tuttum. Neyse bunu atalım. Arkadaşlar bundan bugün bir şey çıkartacağız. Kafaya koydum, hadi bakayım. Hadi geliyor geliyor geliyor. Nerede balık? Ha geliyor. Hop. Ha, gene balık çıktı ya. Of. Neyse akşama balık yeriz. Birkaç kere daha deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar umarım video hoşunuza gidiyordur. Videomuzu beğenmeyi unutmayın doktor ailesi.
Abi arkana bak. Hadi görüşürüz.
Ya Sakar ya <laughs> neye binmiş? Bekle.
<laughs>
Hop. Oha. Ya of Sakar, beni niye düşürüyorsun? Arkadaşlar vallahi burada kaldım. Neyse ben sizin için size söz verdim. Buradan bir tane tutacağım arkadaşlar. İlla bir şey çıkacak bugün.
Tutamayacak, tutamayacak.
Hop. Ha gene balık çıktı ya. Neyse bu son olsun arkadaşlar. Çıkmazsa daha sonra denerim tekrar. Sakar ne yapıyorsun abi?
<laughs>
Sakar dur dur. Bir şey tutuyorum. İnşallah gelir. Dur Sakar dur, önümü kapatma. Aa geliyor vallahi, vallahi geliyor. Hop. Aa gene balık çıktı ya. Lan Sakar gel lan buraya. Öldüreceğim oğlum seni bu sefer. Bu sefer öldüreceğim seni. Gel buraya. Gel buraya. Kafanı kıracağım. Gel buraya. Allah Allah dur dur dur, kör oldum. Kör oldum, dur. Dur dur dur. Dur. Neyse arkadaşlar bugün Sakar yine kafayı yedi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yakında şehrimiz bitecek. Sizler de eğer videoyu beğendiyseniz videomuzu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olarak da doktor ailesini 1 milyon abone yapabilirsiniz.
Like atın.
Hadi bakayım gücünüzü gösterin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın 16.30'da tekrar buradayız. Bay bay.
Ben geldim.
Bak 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 hala. Lan bırakın şu Sakar'ı. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Allah dur tamam.
<laughs>
Ya bu çocuğun elinden çekeceğim var benim ya. Neyse iki tane video çıktı, onları izleyin hadi arkadaşlar, sağda ve solda. Görüşürüz.